Merhaba arkadaşlar. Bugünkü dersimizde Word'de yazılan bir belgede boşlukları ayarlamayı göstereceğim. Örneğin siz buraya bir belge yazdınız. Alt satırdaki satıra geçtiğinizde veya paragrafa geçtiğiniz zaman aradaki boşluklar çok fazla çıkıyor. Ya da bir tablo oluşturduğunuz zaman, şuradan bir tablo ekleyelim. Tablonuz çok büyük oluyor ve siz buraya bir yazı yazdığınız zaman tablo büyümeye devam ediyor. Bu durumda ne yapmanız gerekiyor? Birkaç yere bakmanız gerekebilir. Bunlardan bir tanesi düzen içerisinde şuradaki aralık değerlerine bakmanız lazım. Burada önce ve sonra sizin paragrafınızdan önce ve sonra oluşacak boşlukları gösteriyor. Burada CTRL A'ya basıyorum. Tamamını seçtim. Bakın, önce kısmını 0 yaptım. Sonra kısmını 0 yaptım. Şu anda aradaki boşlukları gidermiş olduk. Başka neresi olabilirdi? Başka girişte buradaki paragrafta satır aralıkları var. Bakın burada da şayet iki satır aralıklı yazılmış olsaydı aradaki boşluklar farklı olacaktı. Bir satır aralıklı yapılmış olsaydı aradaki boşluklar farklı olmuş olacaktı. Buralardan aradaki boşlukları istediğiniz değere getirebilirsiniz. Örneğin genelde tezlerde burada iki satır aralık yapılması istenir. Ya da tablonuzda boşluk oluşuyorsa bilin ki şuradaki aralık kısmında sonra kısmında bir fazlalık olabilir. Sayfaya sığmayan tabloları yine buradan ayarlayabilirsiniz. Tablo tasarımı ve düzeni kısmından bunların ayarlanmasını göstermiştik. Ancak boşluklarla ilgili kısmı yine buradaki düzene girip buradan ayarlıyorsunuz. Bu derslik bu kadar arkadaşlar. Önümüzdeki dersler görüşmek üzere. Hoşçakalın.